Fidan dikmeye hazırdır liderim.
yirmi dokuz. Teşekkür ederim.
SEHA Sivas İzcilik Spor Kulübü Sivas'ta anlamlı bir etkinliğe imza attı.
Doğaya emanet edeceğiz ve daha sonraki zamanda gelip bakacağız. Acaba e, bizim emanet ettiğimiz tohum topları büyümüşler mi?
İzciler, geleceğe nefes olmak adına Toki İşhan mevkiinde ağaçlandırma çalışması yaptı. Düzenlenen etkinliğe birçok izci ve aile katıldı.
Evet, geleceğe nefes alıyoruz.
Geleceğe nefes alıyoruz.
Minik izcilerin fidan dikim etkinliğinde yaşadıkları mutluluk kameralara yansıdı. SEHA Sivas İzcilik Spor Kulübü Başkanı ve ekip lideri Tevfik Yılmaz, geleneksel hale getirilen etkinlikte bir araya gelmenin mutluluğunu yaşadıklarını belirtti.
Evet, biz izcilerimizle beraber, yani SEHA Sivas İzcilik Spor Kulübü izcilerimizle birlikte her sene fidan dikimini Çeküt'le birlikte yapıyoruz. Çeküt tüm Türkiye'de fidan dikimleri gerçekleştiriyor. Ee, biz Sivas'ta da bu organizasyonu izcilerimizle birlikte biz yürütüyoruz. Böylece aslında hem ilkbaharda hem de sonbaharda e, borcumuz olan fidanlarımızı doğaya teslim ediyoruz. Bugün bir farklılık yaptık. Yapmış olduğumuz bu farklı faaliyet tohum topu faaliyeti. Bizim kendi elimizle hazırlamış olduğumuz tohum toplarımızı bugün doğaya teslim ettik.
İzciler ise tohum topları ve fidanlar ile geleceğe nefes olmak istediklerini ifade ettiler.
Bugün faaliyette tohum toplarımızla yeni fidanlar, yani yeni ağaçlar diktik. İnşallah bu da gelecekte yani diğer torunlarımıza, çocuklarımıza bir armağan olur.
Yani eğlendik. Tohum toplarını diktik. Diktik. Babaannem, Babaannem var.
Babanla geldin.
Fidan diktik. Yemek yedik.
Ee, çocuklarla çok güzel vakit geçirdik. Gençlerimize faydalı vakit geçirdik. Çok güzel oldu.
İzciler açık hava etkinliğinde yemek yediler, şarkı ve türküler söyleyerek doyasıya eğlendiler.
Acıkan varsa gelsin. O zaman koşun.
Annem babam başbakan, var mı bana yan bakan? Ali bana yan baktı, beş yıl hapise yattı. Beş, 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 beş numara.
Bakın tüplü fidan.
İzcilik Birim Başkanı Emrullah Alkaş, izcilere nasıl fidan dikmesi gerektiğini anlatarak yapılan etkinliğin öneminden bahsetti.
Bunu nasıl dikeceğiz çocuklar? İlk önce dışındaki poşetini açacağız. Altını şöyle keseceğiz. Ondan sonra içindeki kendi toprağıyla birlikte eştiğimiz çukura dikeceğiz. Sonra biraz daha toprak örtüyoruz. Sonra bir daha pekiştiriyoruz. Evet, SEHA Sivas İzcilik Spor Kulübü olarak her yıl e, en az iki defa ağaç dikiminde bulunuyoruz. Bu sene İşhan mevkiinde daha önce de ağaç dikiminde bulunduğumuz alana geldik. Burada izcilerimizle Ee, ve liderlerimizle yediden yetmişe her yıl olduğu gibi yine ağaç dikimi yapacağız. Doğaya olan görevimizi her yıl elimizden geldiğince yapmaya gayret ediyoruz. Ee, ümit ediyoruz bunların hepsi e, gelecek nesillerimiz için faydalı olur.
İzciler aynı zamanda doğada temizlik faaliyeti de gerçekleştirdi.
Bir, birisi yere bir şey atmış ama sen niye onu yerden aldın?
Burası şey, doğa o yüzden. Bir de hayvanların yerine geldiğimiz için şey yapmamız lazım.
Yani bir izci yere böyle bir şey bırakmaz değil mi? Ha, belki bilmiyordur ama sen de onu aldın. Başkasına ait olan bir şey aldın. Seni çok tebrik ediyorum. Aferin sana.
Ellerinde çapalarla fidanlarını diken her bir izcinin doğada bir fidanı oldu.
Yaşasın izcilik!